60 dakika devam ediyor. Emrah Yılmaz Çavuşoğlu, Camelot Maritime Kurucusu Yönetim Kurulu Başkanı yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi biraz kruvaziyer <laughs> sektörünü sizinle değerlendirelim.
Evet.
Yani 2024'ün bu tarafta gayet iyi geçtiğini anlıyoruz ve bir küresel merkez olma hedefi noktasında Türkiye'nin epey bir yol alınmış gibi görünüyor.
Evet.
Öyle mi? Bu yolun neresindeyiz? 2025'te hedefler neler? Yani yolun ne kadarını tamamladık, ne kadar var?
Aslında şöyle başladık. Pandemide büyük bir kayıptı kruz sektörü, kruvazör sektörü. Ama biz bu konuda bir gelişim göstererek 2024'te istediğimiz rakamları yakaladık. 2023'te hedefimiz 1 milyondu, bunu yakaladık. 2024'te 2 milyondu, bunu da yakaladık. 2025 hedefimiz 2,5 milyon. Bu şekilde. Bir de gemi geliş sayıları arttı bu arada Türkiye'ye. Daha önce çok az sayıda geliyordu ama biz bu sene 1200 tane kruvazör gemisini geldiğini istatistiklere göre fark ettik. Biz de bir gemi işletmecisiyiz, siz de biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de biziz. Ve bu çok iyi bir gelişim gösteriyor şu an. Altyapılara, liman altyapılarına çok önem verdiler. Ve bu konuda büyük bir gelişim kaydettiler. Ve bizim gemilerimiz artık rahatlıkla Amasra Limanı da dahil olmak üzere limanlara yanaşabilmekte.
Yani burada temel mesele altyapı mıydı mesela? Orada önemli bir yol alındı mı?
Evet.
Yoksa 2025'te yeni proje yani alınmıştır da mesela hani yüzdeye vuracak olsak ne kadarı halloldu?
Tabii ki alındı.
2025'te yeni projeler var mı?
Evet.
Projeksiyonlar nasıl devam edecek?
Şimdi 2025'teki tabii ki bununla ilgili çok büyük gelişmeler bekliyoruz. Şu ana kadar yapılan altyapı çalışmaları %40 seviyelerinde. Bu sene tamamlanmasını bekliyoruz. Özellikle ana limanlar hariç, ana limanlar kruvazör sisteminde, düzeninde İstanbul ve Kuşadası özellikle. Biz altyapıları en çok önem verilen Samsun ve Trabzon ve Amasra şehirlerini fark ettik ve şu an bizim rotamız orada.
Hı hı.
Ve şu an bizim gemimiz, büyük olan bir gemimiz var biliyorsunuz, kruvazör gemimiz, oralara yanaşmakta. Ama Doğu Akdeniz limanları bu konuda biraz daha zayıf kaldı. Doğu Akdeniz limanlarında gelişmesi tamamlanırsa biz turumuzu Doğu Akdeniz'e doğru ilerletmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Şimdi orada tabii bir jeopolitik risklerin etkisi de var.
Tabii ki.
Orada yani bu Suriye meselesinin hallolması halinde, yani bir ılımlı ne diyelim nihayetlenme olması halinde anladığım kadarıyla sektörün de yakından takip ettiği ve beklediği bir gelişme olarak orada duruyor.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Daha önceki rotalarımız içerisinde tabii ki o bölgeler de vardı ama biz bunları çıkarmak zorunda kaldık. Şu an için Karadeniz limanlarını ve Ege limanlarını kullanıyoruz.
Hı hı.
Aslında daha önce de konuşmuştum.
Hı.
Hedefimizde Kıbrıs limanı vardı, Mağusa limanı vardı ama bunu gerçekleştiremedik bu sene.
Umarım 2025 senesinde Kıbrıs Devleti'nin desteğiyle oraya sefer düzenlemeyi düşünüyoruz tabii ki. Ve eğer tabii bunu yapamazsak biz alternatif rota olan diğer Yunan adalarını bu sene koyacağız. Yani Yunan adalarına gitmeyi düşünüyoruz. Eğer ki Kıbrıs'tan yeterli değil.
Şimdi şöyle, yani Kıbrıs'tan alacağınız destek neye bağlı? Yani en nihayetinde Kıbrıs dediğiniz Türkiye demek zaten. Yani orada ne ters gidebilir?
Şimdi şöyle, bizim şu anki gemimiz yabancı bayraklı bir gemi.
Hı hı.
Kıbrıs ülke olarak tanınmadığı için bundan dolayı sorun çıkmakta.
Ha, o anlamda.
Ve ben geçici, evet, yani Kıbrıs'taki siyasi ve politikacı uğraşan insanların, bak Sayın Bakanımızın, oradaki Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın Türkiye ile bağlantı kurarak geçici register sertifikası almamız gerekiyor.
O da Kıbrıs'la ilgili bir durum değil tabii.
Geçici register sertifikası alırsak ise biz Türk bayrağı gibi gitmiş olacağız oraya ve bu bir sorun teşkil etmeyecek bizim için.
Hı.
Yani halledebilirsek biz Mağusa Limanı'na yanaşabiliriz.
Sorun o, anladım. Peki.
Evet.
Şimdi bir yandan da yani hani bu sektörün hedefleri noktasında baktığımızda, yani bu alanda bir eğer küresel merkez olma hedefinden yola çıkarak soruyorum bu hedefi koyduğunuz için.
Evet.
Burada hani Türkiye'de sektörlerin öne çıkan meselelerinden biri de hep kalifiye eleman bulma, yetiştirme sorunu. Sizin tarafta görünüm nasıl bu anlamda?
Şimdi biz daha çok teknik personelle ilgileniyoruz gemimizde. Özellikle hani bu konuda aşçı veya garson veya housekeeping yapacak kişiler bulmada açıkçası çok zorluk çekmiyoruz. Çünkü Türkiye'de zaten yeteri kadar otel var ve turizm sektörü gelişmiş bulunmakta.
Hı hı.
Ama kaptan ve baş mühendis veya elektrik mühendisi gibi konularında zorluk çekmekteyiz.
Hı hı.
Biz de şu şekilde bir formül bulduk. Şimdi yeni bir training, eğitim bir programı başlattık. Bununla ilgili Girne Üniversitesi'nden destek almaktayız. Oradaki rektör ve dekan bey ve bölüm başkanı arkadaşlarımız destek vermekte. Biz şimdi kendi öğrencimizi yetiştiriyoruz. Yani stajyer öğrenci olarak ve üstümüze alıyoruz, gemimizi alıyoruz, gemimizi yetiştiriyoruz ve kendi personelimizi kendi içimizde halletmiş olacağız.
Hı hı.
Bununla ilgili üniversitelerle görüşüyoruz ama şu an halihazırda anlaşmasını sağladığımız Girne Üniversitesi bulunmakta. Biz de bu açığı tamamen kapatmış bulunacağız. Yoksa Türkiye'de çok fazla kruz gemisi yok açıkçası. Bundan dolayı da kruz gemisine çalışacak personel, teknik personel konusunu tamamlayamıyoruz. Bu şekilde bir karar aldık ve bu sene başladık buna.
İlgi var mı?
Tabii ki var. <laughs> Tabii ki yani hani bütün denizci arkadaşlar genelde kruz gemilerinde çalışmak isterler. Çünkü kruz gemisi bu sektörün top kısmı, yani artık bunun ötesi yok zaten.
Peki Emrah Yılmaz Çavuşoğlu, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun geldiğiniz, katıldığınız, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir haberle noktalayalım 60 dakikayı. SOCAR Türkiye CEO'su Elçin İbadov yeni yatırım planlarına ilişkin Bloomberg HT'ye özel açıklamalarda bulundu. Aktararak noktalayalım. Yarın yine görüşürüz. Hoşçakalın.